Mısır için Nil, hayat demekti. Nil sayesinde tarım yapılabiliyordu. Ondan alınan suyla ekinler sulanıyor, hayvanlar ihtiyaçlarını sağlıyor, insanlar su içebiliyorlardı. İşte Firavun'a ve çevresindeki önde gelenlerin yanılgılarına göre tüm bu suyun ve toprakların tek sahibi Firavun'du. Firavun'un bu geçici gücünü çoğunluk kabullenmiş ve ona tabi olmuştu. Firavun yalnızca mal, güç ve iktidar gibi dünyevi bir takım değerleri üstünlüğün ölçüsü olarak görüyordu. Sahip olduğu bozuk mantık nedeniyle olayları akılcı değerlendirememiş, dolayısıyla da Yüce Allah'ın üstünlüğünü ve Hazreti Musa'nın seçilmiş bir elçi olduğunu kavrayamamıştır. Mısır'ın en zengin kişisi olan Firavun'un en büyük yanılgılarından biri, bu zenginliğin Allah'tan bir lütuf olduğunu kavrayamamış olmasıdır. Servetinin gerçek sahibinin Yüce Allah olduğunu unutmuş, bu serveti kendisine mal etmeye kalkmıştır. Mülkünün kendisine üstünlük kazandırdığını, kendisini ölümden koruyacağını sanmıştır. Ancak sonunda Firavun hem dünya nimetlerinden mahrum olmuş, elindeki bütün zenginliği kaybolmuş, hem de sonsuz hayatında ebedi azaba mahkum olmuştur. Görüldüğü gibi kişi istediği kadar zengin olsun, malı, mülkü ve gücü olsun, Allah için bunları o kişinin elinden almak çok kolaydır. Mal ve güçleriyle büyüklenen kişilerin kavrayamadıkları çok önemli bir gerçek vardır. Zengin olsun, fakir olsun her insan, eninde sonunda ölüp toprağın altına girecektir. Para ve malsa kişi öldüğü anda anlamını yitirecek ve dünyada kalacaktır. Önünde kendisini bekleyen sonsuz ahiret hayatıysa devam edecektir. Dünyada kazandığı parayı ve elde ettiği serveti eğer Allah'ın hoşnutluğunu gözeterek harcamadıysa sonsuz hayatında bir faydasını göremeyecektir. Konuyla ilgili önemli bir nokta da büyüklenen insanların bu özellikleriyle kişilik bulduklarını sanmalarıdır. Oysa malın ve zenginliğin getirdiği şahsiyet gerçek şahsiyet değildir. Zira bunlar elden çıktığında veya aynı özelliklerin daha fazlasına sahip biriyle karşılaştığında bu güven ve şahsiyet birden yok olur.
Kişi bunların varlığıyla kendine güven bulup şahsiyet kazanıyorsa, bunların olmadığı veya az olduğu şartlarda da doğal olarak ezik ve güvensiz olacaktır. Oysa bütün varlıkların tek yaratıcısı olan Allah'a iman eden, ona güvenip dayanan bir kişi, istediği kadar maddi kayba uğrasın, şahsiyetinde hiçbir eksilme görülmez. Çünkü gücün yegane kaynağının Allah olduğunu bilir. Kişinin kendine güvenini sağlayan tek geçerli sebep, imanı ve imanından kaynaklanan Allah'a güveni olmalıdır. Her işinde Allah'a güvenen bir insan, çok güçlü demektir. Bunun üstünde hiçbir güç yoktur. Bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Eğer Allah size yardım ederse, artık sizi yenilgiye uğratacak yoktur ve eğer sizi yapayalnız ve yardımsız bırakacak olursa, ondan sonra size yardım edecek kimdir? Öyleyse müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler.